Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz sekizinci bölümde Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun oynadığı Seyran Ferit karakteri düğünlerinde dans yapıyor arkadaşlar. İşte o görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Sıcak görüntüler geldi. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız oluyor zaten. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup çalışmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni bölümden düşüncelerinizi, yorumlarınızı arkadaşlar, yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.